Evet arkadaşlar, sekizinci günümüzün ikinci testindeyiz. Neydi konumuz? Edat, bağlaç, ünlem. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Numaralanmış cümlelerin hangilerinde edat kullanılmamıştır diyor. Hemen bakalım. bir. İnsanı kültür yoğurur. Dünyada değişik kültürler bulunduğundan farklı kültür anlayışına sahip insanların olması tabidir demiş. Arkadaşlar bir de edat olabilecek bir sözcük var mı? Hayır, yok. Bir de yoktur. Peki iki de fakat değişik kültürlerin insanlarında ortak yönler de vardır. Hırs, acıma, cimrilik, gaddarlık gibi. Gibi bir edat mıdır? Evet hocam. Üçte İnsanın bu duygularını ele alıp işleyen roman, kültürlerin farklılaştırdığı insanı bütünleştirmektedir. Var mıdır edat? Hayır, yoktur hocam. Dörtte bunun için, için bir edattır. Beşte insanlığa ortak bir kalbi ancak romancılar yerleştirebilir. Burada ancak sadece anlamında mı kullanılmış? Evet, o zaman burada da vardır. Hangi seçeneklerde yoktu? birde ve üçte yoktu. O nedenle cevabımız B seçeneğidir dedik. İkinci sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde yalnız sözcüğü edattır? Yalnıza edat diyebilmem için yerine sadece sözcüğünü yazabilmem lazım. Hemen bakalım. Kimsenin ilgilenmediği yaşlı kadın. Kimsenin ilgilenmediği sadece kadın. Olmuyor, geç. Bu işi bitirmek için çalışırım. Sadece sen de yardım edeceksin. Oluyor mu? Yoksa burada ama fakat anlamı mı var? Yalnız ama anlamını veriyorsa bağlaç olur. Burada sadece anlamı yok. Hemen C'ye bakıyorum. Sanatta yenilik yapanlar hep yalnız kalmıştır. Sadece kalmıştır olur mu? Hayır. Zaten bak burada zarftır. Nasıl kalmış? Yalnız kalmış. Fiile sorduğum nasıl sorusuna cevap verdi. O nedenle burada zarf görevlidir zaten, edat olmadığını böyle de ispat edebiliriz. D'de roman konusunda sadece sizin görüşlerinizi destekliyorum. Evet hocam, buradadır. E'de yalnız insan. Ha, burada sıfattır hocam, hiç ne ama fakat anlamında bağlaçtır, ne fiile etkiler zarftır. İnsan isimdir. Yalnız insan sıfattır. O nedenle bizim doğru cevabımız D seçeneği. Üçüncü soru, yukarıdaki tabloda numaralanmış cümlelerin hangilerinde altı çizili sözcüklerin türleri işaretlenirken yanlışlık yapılmıştır diyor. Hemen bakalım. Bu çocuk tek senin sözünü dinliyor. Tek sözcüğü de yalnız sözcüğü gibi sadece anlamına gelirse edattır diyeceğiz arkadaşlar. Edat demiş, doğru. Peki. Çocuk bu sırrı biliyor. Lakin ama kimseyle paylaşmıyordu.
Pardon. Lakin sözcüğü ama fakat anlamına gelir ve bağlaçtır. Doğru yapmış. Bu çocuklar öğretmenlerine karşı, e karşı saygılıdır her zaman. E karşı bir edattır. Doğrudur. Çocukluğumdan beri aynı öğütleri dinledim ben. Dan beri bir edattır, bağlaç değildir. Yanlış. Çocuk çok çalıştı ancak başarılı olamadı. Çok çalıştı ama ne olacak? Ancak ama anlamını verirse bağlaç olacak. O zaman dört ile beş yanlıştır. Var mı seçeneklerde? Evet. Denizli diyeceğiz. D seçeneği diyeceğiz. Dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat öbeği diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? Edatlar farklı başka sözcüklerle birleşerek edat öbeğini oluştururlar. Cümlede o kadar çok işimize yarayacak ki bu bilgi. Şimdi bakalım. Farklı bir görevde kullanılmıştır diyor. Üniversite yıllarında sınav zamanları sabahlara kadar ders çalışırdık. Sabahlara kadar edat öbeği. Ne zaman çalışırdık? Sabahlara kadar zaman zarfı yapmış edat öbeğim. Hiçbir şey o yıllarda hayal ettiğimiz gibi gerçekleşmedi. Nasıl gerçekleşmedi? Hayal ettiğimiz gibi. Edat öbeğim fiile nasıl sorusunu sorduğum için durum hal zarfı yaptı. Zarftır diyorum gene. C seçeneğine bakalım. Onun annesi melek gibi bir kadındı. Bak burada melek gibi sıfat yaptı. Bakıyorum. Niye hocam? Kadın bir isim. Nasıl kadın? Melek gibi sıfat yaptı gibi edatı. Yani bir edat öbeği zarf olamadı burada. D'de şöyle farkı yazalım. D'de acı haberi duyduğumuz andan beri gözümüze uyku girmiyor. Ne zaman gözümüze uyku girmiyor? Duyduğumuz andan beri. Acı haberi duyduğumuz andan beri. O zaman bu da zaman zarfı. E'ye bakalım. İstanbul'un malum trafiğinden dolayı toplantıya geç kaldık. Peki burada den dolayı toplantıya geç kaldık. Hocam burada ne olacak? Ne zaman da diyemedin, nasıl da diyemedin? Ben o zaman sana diyeceğim ki dan, den eki sebep sonuç ilişkisi kurarsa, sebep sonuç ilişkisi kurarsa zarf kabul edilir arkadaşlar diyeceğim. Toplantıya geç kalma sebebim ne? İstanbul'un malum trafiği. Gördün mü? O zaman burada da zarf var. Bunu da lütfen unutma. Cümlede bu da altın bir bilgi. Dan, deneki sebep sonuç ilişkisi kur, kurduysa eğer zarf yapar. Toplantıya katılma sebebi İstanbul'un trafiği. Trafik sonucu ne oldu? Toplantıya katılamadı. O yüzden zarf oldu. Güzel bir soruymuş, belirleyici bir soru eğer böyle bir şey sorulursa. Dördün cevabı Ceyhan'dır diyeceğiz. Geldik beşinci sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde için edatının cümleye kattığı anlamla ayraç içerisinde verilen anlam uyuşmaz? Peki, kanılar içinde bir çift sözüm var. Kanılar hakkında, kanılar için de bir çift sözüm var. Evet, kanılar hakkında doğrudur. Ekmeğini kazanabilmek için çalışıyor, kazanabilmek amacıyla doğru. Bu vatan için neler yapmadık, bu vatan uğruna doğru. Yemeği sevmediği için yiyemedi. Sebep sonuç ilişkisi kurdu. Doğru. Onun için bu icat çok ilgi çekici bir şeydi. Uygunluk anlamında değil de ona özgü diyebilir miyiz daha çok? Yani e, ona ait görüş, onun için şöyle ona görelik, hatta ona görelik veya e, görelik de diyebiliriz, aitlik de diyebiliriz. Ona ait bir görüş, ona göre bir görüş. Onun görüşünde bu icat çok ilgi çekiciydi. Evet, o zaman farklı olan nedir diyeceğim. Beşinci sorumuz Edirne. Geldik altıncı soruya. Aşağıdaki dizelerin hangisinde birden fazla edat kullanılmıştır? A. Yabancı gibisin. bir. Miyop gözlerin kısık, bana ait ne varsa seni korkutuyor. A ait, A ait, A ait bir edattır. Bak, gibiyi çok iyi biliyorsundur da A ait biraz kıyıda köşede kalmış bir edattır. Bunu bil istiyorum. B seçeneğinde sen İstinye'de bekle, ben buradayım, içimde köpek gibi havlayan yalnızlığım derken gibi edattır. Bir tane kullanılmış. C'de güler yüzlü yılanlar ve akrepler ülkesinde sen güller ve inciler gibi aynı kaldın yine de gibi bir tane kullanılmış. D'de durgunlaşıp bir ayna kadar parlayan suda benzetme yapmış kadar burada değil mi? Bir tane kullanılmış. Yelke, E'de yelken vapur ne varsa kaçışmış limanlara. Yalnız onundu koskoca meydan ve manzara. Yalnız sadece anlamını verirse edattı ve bir tane yalnız edatı kullanılmış. O zaman A seçeneğinde birden fazla edat var. Geldik yedinci sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kullanılan kadar edatı duvarcılıktan çiniciliğe kadar dek, değin anlamını mı katmış çocuklar? Duvarcılıktan çiniciliğe değin, değil mi? Her işte çalıştı cümlesindekiyle aynı anlamdadır. Hemen A'ya bakıyorum. Kale kapısı kadar iri bir adam. Kale kapısı gibi benzerlik anlamını mı kattı? Adamı kale kapısına benzetti. Peki.
Benzerlik diyelim. B'de yıllardır biriktirdiği parasıyla avuç içi kadar bir yer alabilmiş. Ölçü küçük bir yer. Doğru mu? Evet. C'de bakalım, dedemin anlattıklarıyla köyümüzü görmüş kadar olduk. Görmüş gibi olduk. Peki. D'de haftanın üç günü spor salonundan eve kadar hızlı adımlarla yürüyorum. Sınırlama bildiriyor burada da. Başlangıç ve son arasını belirlemiş. Nereden nereye kadarmış? İşte spor salonundan ev aralığında. Ve E'de bu mağazada iğneden gömlek düğmesine kadar her şeyi bulabilirsin. Bak burada da duvarcılıktan çiniciliğe kadar, iğneden e, gömlek düğmesine kadar dek, değin, dek, değin anlamında. Her şey manasında. O zaman ne diyeceğim? Burada en benzer seçenek E seçeneğidir dedik. Evet, sekizinci sorumuzla devam ediyoruz. İle sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde bu dizelerdeki göreviyle kullanılmıştır diye sormuş. Hemen bakalım. Senle ben, burada sen ve ben diyebiliyor muyuz arkadaşlar? Evet. O zaman senle ben, yani sen ile ben edat değil, nedir diyeceğiz? Bağlaçtır. Bağlaç. Peki, hangisinde bu dizelerdeki göreviyle kullanılmış? Açılan bir gülsün sen yaprak yaprak, ben aşkımla bahar getirdim sana. Bahar getirdim, nasıl getirdim? Aşkımla, aşkımla beraber. Sakın şurayı aşkım ve bahar getirdim gibi düşünme. Güzel bir soruymuş bu soru. Şimdi getirdim yüklem, getiren kim? Ben. Ne getirdim? Bahar. Nasıl getirdim? Aşkımla. O zaman diyorum ki burada ile edatı kullanılmış. Çok da güzel çeldirici bir seçenek oluşturmuşlar. Aşkımla bahar getirdim. Aşkımla bahar, elmayla armut getirdim gibi değil bak. Bahar getirdim. Nasıl? Aşkımla. Anlaşıldı mı? Yani burada ve anlamı yok. Nasıllık anlamı veren ile edatı kullanılmış. Ama güzel bir seçenek. B. Nice güzellikler gördüm yeryüzünde. En güzeli bir sabah ellerinle uyanmak. Nasıl uyanmak? Ellerinle beraber. Gene edat diyorum ve diyemedik. Menekşem kokunu ruhuma sundun. Yüreğime yüreğinle dokundun. Nasıl dokundun? Yüreğinle. Yüreğin vasıtasıyla gene edat ve diyemedim.
Bir yığın toprakla bir parça mermer. Ha, toprak ve mermer diyebildim mi? Evet. Üstünde yazılı yaşınla adın, yaşın ve adın diyebildim mi? Evet. Doğru seçeneğim D. Seni gömdük anne yıllarca evvel gözyaşlarımızla bu ıssız yere nasıl gömdük? Gömdük gözyaşlarımızla edattır fakat D de bağlaçtır. Dokuzuncu soru aşağıdaki cümlelerin hangisinde hem edat hem bağlaç kullanılmıştır diyor. Hemen bakalım. Büyüklerine karşı, e karşı edattır. En küçük bir saygısızlığı bile, bile nedir? Bağlaçtır. O zaman dokuzuncu soruda benim cevabım A seçeneği. B'de kibrin insan için edat, en zararlı duygulardan biri olduğuna inanırdı hep. İçini bulduk. C'de kendine göre kinden, nefretten uzak bir dünya kurmuştu. Göre edat. D'de okuduğu şiirlerden kendine göre anlamlar çıkarmayı severdi. Göre edat. E'de bakalım beğenmediği şeyler olsa da söylemeye çekinirdi çoğu kez. Da bağlaç ama benden hem edat hem bağlaç olsun istiyordu. O nedenle doğru seçenek Adana. Onuncu sorumuzda aşağıdaki cümlelerden hangisinde edat kullanıldığı cümleye farklı anlam katmıştır diyor. Bakalım, yeni bir konuşma hazırlamak için odasına çekildi. Arkadaşlar burada amaç ilişkisi mi var? Amacıyla. Bu şiiri dinleyicilere hissettirebilmek amacıyla vurgulu okuyordum. Gene amaç ilişkisi var. C'de konuk listesini belirlemek amacıyla günlerce çalıştı. Amaç ilişkisi var. D'de bize küstüğü için amacıyla oluyor mu? Bize küstüğü amacıyla. Hayır. Çünkü burada sebep sonuç ilişkisi var. Bakıyorum uğramamasının sebebi ne? Küsmüş. Küsmesinin sonucu ne olmuş? Uğramamış. Burada farklı. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi öğrenmek amacıyla sizi aradım. Cevap Denizli. Geldik on birinci sorumuza. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci dizede zaman zarfına yer verilmiştir. Zaman akmıyor sanki, saatler durmuş bugün. Ne zaman durmuş bugün, zaman zarfı. İkinci dizede edat vardır. Sonsuz yalnızlığımda bir tek sen varsın bugün. İkinci dizede tek sözcüğü sadece anlamına geldiği için edattır diyoruz. Doğrudur. C'de son iki dizede tercih anlamı taşıyan bağlaç kullanılmış. Ya dön bana artık ya dönmeyi tercih et, ya çık git dünyamdan gitmeyi tercih et. Evet, bu da doğru. Ya ya bağlaçları tercihte bulundurdu.
D'de üçüncü dizede yönelme durumu eki almış zamire yer verilmiştir. Bana, ben kişi zamiri e yönelme bana şekline dönüştü. Bu da doğrudur. E'de üçüncü ve dördüncü dizede şaşırma anlamı taşıyan duygu ünlemlerine yer verilmiştir. Var mı böyle ya, ha falan böyle bir ünlem? Hayır. O nedenle diyoruz ki on bir cevap Edirne. on ikinci sorumuz, yukarıda numaralanmış cümlelerden hangisinde birden fazla edat kullanılmıştır diyor. Bakalım hangisinde kullanılmış? Bu romanı bitirinceye kadar uyumayı dahi düşünmüyorum. Dahi bağlaç, bile dahi değil mi? Bunlar D bağlacı. Ee, kadar bir tane edat var. İnsan yaşlandığını ellisinden önce anlamıyor. Den önce edat bir tane. Bundan sonra sıradan şeyler için kendini yorma. Dan sonra ve için iki tane var. Herkes eleştiriyor. Hatta, hatta bir bağlaçtır. Sakın edat diye düşünme. Bağlaç. Yakınlarını bile, bile de bağlaç. Kırmaktan çekinmiyor. Burada edat yok. Ömrümün sonuna kadar, kadar bir edattır. D bağlaçtır. O zaman diyoruz ki on iki için doğru cevabımız hangisinde iki taneydi? Ceyhan'da dan sonra ve için edattır. Ve bugünün son sorusundayız. Hadi hemen bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir sözcüğü edat olarak kullanılmıştır? Bir, tek, sadece anlamını verirse edattı. Bana ayrılıktan söz etmeyen bir şiir oku. Etmeyen sadece şiir oku. Oldu mu? Olmadı. Bir o yana, sadece o yana oldu mu? Olmadı. Anlattıklarından bir şey anlamadım, sadece anlamadım, olmadı. Gözlerime bakıp bu yerde bir sen anladın halimden. Sadece sen anladın halimden. O nedenle cevabım Denizli. Biri bugün akşama kadar seni aradı. Sadece bugün o hayır olmadı. Biri zaten burada belgisiz zamirdir hocam. Daha zorlamayın. Belgisiz zamir. O nedenle diyoruz ki cevabımız Denizli ve beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki günümüzde, bir sonraki konumuzda görüşmek dileğiyle sağlıkla kalın. Videomu da lütfen beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.